En beğendiğiniz erdem? Baba?
En beğendiğim erdem dürüstlüktür.
Saygı.
Samimiyet.
İnsaniyet.
Benimki hakikat. Mutluluk anlayışınız?
Savaşmak.
Chateau Margaux bin sekiz yüz kırk sekiz.
<laughs> Sevildiğini bilmek.
Bilmiyorum.
Şampanya.
<laughs>
Sefalet anlayışınız?
İtaatkarlık.
Diş doktoruna gitmek.
Kendini küçük görme.
Benimki diş ağrısı.
<laughs>
Ve şimdi en sevdiğiniz düstur.
İnsani hiçbir şey bana yabancı değil.
Ağırdan al.
Kendini bil.
Hepsi biri, biri hepsi için.
Benimki ileri.